Buyurun Emir Bey.
Ah, teşekkür ederim.
Toplantıya kimse gelmedi henüz.
Olsun, ben beklerim.
Peki.
Siz beni bu yüzden mi işe aldınız hocam?
Tarafını seçme zamanı Emir. Büyük bir suç örgütüyle karşı karşıyayız. Daha yolun başındaki abini de yutmalarına göz mü yumacaksın, yoksa adaletin yanında mı yer alacaksın? Tarafını seçme zamanı.
Ben böyle bir şeyde taraf olamam. Benden bunu yapmamı istemeyin hocam. Yapamam.
Duygusal olmana gerek yok. Bir 5 dakika bana izin ver. Söylediklerime ikna olmazsan konuyu kapatırız. Anlaştık mı? Hakkı Soydallı. Bu ismi daha önce duydun mu? Bundan sonra bol bol duyacaksın. Bu kanlı örgütün görünüşte lideri. Ama onun da bağlı olduğu biri veya birileri var. Fakat biz onlara bir türlü ulaşamıyoruz. Bu örgütü çökertebilmek için güçlü delillere ihtiyacımız var. İçeriden bilgi akışı lazım.
Hocam biz Yiğit'le öyle sizin sandığınız gibi değiliz. Ben çok fazla bilgi sahibi değilim onun yaptığı işle ilgili. Bilmiyorum detayları.
Ama edinebilirsin, öğrenebilirsin. Kolay. Seni anlıyorum Emir. Bunu abime yapamam diyorsun. Peki, abin elini kana buladığında, çok daha büyük suçlar işlediğinde, geciktiğin için üzülmeyecek misin? Keşke demeyecek misin?
Peki siz bu araştırmanın neresinde duruyorsunuz hocam? Yani siz bir avukat olarak kimi temsil ediyorsunuz?
Gel benimle. Sana kimi temsil ettiğimi göstereyim.
Ay sen miydin Derya?
Neler olmuş ya Neriman abla? Sibel nerede?
Sorma, sorma Derya. Ay az önce Selim geldi. Bir yaşım ikisi birlikte çıktılar gittiler. Arıyorum açmıyor da. Çok korkuyorum Derya, kötü bir şey olacak. Ne olur bul şu kızı ha.
Korkma ya. Bir şey olmaz Allah korusun.
Ama yetti artık Derya ya. Vallahi burama kadar geldi. Yemin ediyorum toplayacağım eteğime taşları. Önce şu karşı evden başlayacağım. Sonra o kuyumcu mudur, galeri midir, her hepsinin camını çerçevesini indireceğim aşağıya. Yemin ediyorum.
Tamam hadi.
Bu ne?
Tamam sakin ol hadi Neriman abla.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Alo.
Selim, Sibel sizdeymiş. Ne oldu, bir şey oldu mu?
Vallahi Yiğit'le ikisini baş başa bıraktım çıktım ben. Artık oradan hangisi sağ çıkar ben bilmem.
Mal mısın oğlum sen ya? Yalnız bırakılır mı? Kapat, kapat, kapat telefonu.
Ne olmuş ha?
Efendim.
Yiğit, Sibel yanındaymış. Asayiş Berkemal mi? Annesi delirdi delirecek kadıncağız yanımda.
Bak Derya, Sibel Mibel yok tamam mı? Çıktı. Artık bana sormayın Sibel nerede diye. Ben bu kızın çobanı falan değilim, anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya insana? Aa, adam gibi anlatsana şunu. Kavga mı ettiniz?
Bak Derya, istersen konuyu kapa, bir daha da açma tamam mı? İstersen telefonunu da kapa, yoksa kalbini kıracağım şimdi.
Kır ya! Kır. Kırılmadık yerim kaldı sanki. Suratıma kapattı bir de. Çok fena birbirlerine girmişler bunlar Neriman abla.
Ya.
Sibel de çekip gitmiş.
Ay ben çıkıp kızımı arayacağım Derya. Perişandır o şimdi.
Neriman ablacığım Allah aşkına otur. Allah aşkına. Ne olur bak yani döner dolaşır yine gelir zaten biliyorsun. Bir de gece gece seni mi arayalım sokaklarda?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.